Eyvah, koş koş Rüzgar ya, bu arılar yiyecek bizi.
Evet Arda ya, ısıracaklar bizi. Bir şey yapalım.
He, buldum ya buldum, şuraya bak.
He, bakayım. Allah Allah ya, havuz bu kardeşim. Havuzda ne yapacağız?
Arılar suyu sevmez kardeşim, atlayalım hemen, hop hoppala.
Aa, şuna bak Arda ya, arılar gerçekten giremiyor suya. Kurtulduk onlardan.
Evet Rüzgar ya, giremiyorlar ama bekliyorlar. Acaba ne zaman gidecekler? Eğer bizi bekliyorlarsa çok kötü olur. Sudan çıkmamız lazım.
Doğru söylüyorsun Arda ya, sabaha kadar suda kalamayız. Bu arıların gitmesi lazım. Suda zaten çok soğuk.
Aa Rüzgar ya, şu arılara bak, işte gidiyorlar.
He, bakayım. Aa, gerçekten gittiler kardeşim. Kurtulduk.
Oley be oley, gerçekten kurtulduk arılardan. Hadi yüzelim Rüzgar, çok mutluyum.
Vay be, balık gibi yüzüyoruz kardeşim. Balık gibiyiz.
Evet ya, su da çok güzelmiş kardeşim, balık gibiyiz.
Aa, bebek askeri kardeşim, şu aşağıya bak.
He, ne oldu bebek polis ya, bir şey mi oldu?
Aşağıya baksana kardeşim, bu arda rüzgar değil mi? Aşağıda yüzüyorlar.
Bakayım, aa gerçekten Arda Rüzgar bunlar, yüzüyorlar. Acaba bunların burada ne işi var ya, ne yapıyor bunlar?
Ben de anlamadım kardeşim, anlayız şimdi.
Oh be, çok güzel yüzdük kardeşim, arılar da gitti, artık çıkabiliriz.
Evet Arda ya, zaten çok üşüdüm kardeşim, artık gidebiliriz. Arkadaşlar buraya bakın ya, buraya, biz buradayız.
He, Allah Allah Rüzgar ya, sen mi konuştun? Bu ses nereden geldi?
Hayır Arda ya, vallahi ben konuşmadım. Hem benim sesim öyle değil ki.
Aa bebek polis ya, şunlara bak, anlamadılar.
Evet kardeşim, görmediler bizi, yukarı bakmıyorlar.
Allah Allah ya, sanki birileri konuşuyor kardeşim. Yoksa biz kafayı mı yedik?
Olamaz yolamaz, ben korkmaya başladım. Kesin delirdik biz. Arda Rüzgar ya, değmediniz kardeşim, korkmayın, yukarı bakın.
Evet ya, bakın bakın, biz buradayız. He, yukarı mı? Aa Rüzgar ya, şunlara bak, bunlar bebek polis.
Aa evet evet kardeşim, bu da bebek asker. Oley ve oley, sonunda gördünüz bizi. 2 saattir size bağırıyoruz kardeşim.
Ulan ya, konuşan siz miydiniz kardeşim? Biz de delirdiğimizi sandık. Çok korkmuştuk.
Aynen ya, az kalsın korkudan altıma işeyecektim. Vallahi çok korktum. Sizin burada ne işiniz var kardeşim? Burada ne yapıyorsunuz?
Evet ya, burada ne arıyorsunuz? Söyleyin bakalım. Kocaman büsbüyük eşek arıları bizi kovaladı. Biz de onlardan kaçıyorduk ya, yoksa ısıracaklardı bizi.
He, ayı mı? Olamaz kardeşim. Ben ayıdan çok korkayım. Evet ya, biz de çok korktuk. Kocamandı ya, büsbüyüktü. Ama arkadaşlar onlardan nasıl kurtuldunuz?
Evet ya, arılar uçuyor kardeşim. Nasıl kurtuldunuz? Bakın şimdi, aynen böyle. Hop hoppala, işte gördünüz mü?
Evet ya, böyle kurtulduk. Hop hoppala.
Allah Allah kardeşim, ben hiçbir şey anlamadım. Neden suya giydiniz?
Evet ya, benim de kafam karıştı. Ben de anlamadım. Ulan kardeşim, siz hiç yüzen arı gördünüz mü? Arılar yüzemez.
Aynen öyle, suyu sevmez arılar, suya da giremezler. Aa, şimdi anladım kardeşim, kurtulmak için suya giydiniz.
Aa evet ya, çok akıllıca. Hadi o zaman kardeşim, biz de atlayalım. Hı, emin misiniz kardeşim? Ama orası çok yüksek. Bir şey olmasın.
Orası çok yüksek kardeşim, oradan atlarsan kesin bir şey olur. He, benim adım bebek polis kardeşim. Bakın şimdi nasıl atlayacağım.
Olamaz ya, çok sinirlendi. Gerçekten atlayacak.
İşte geliyorum. Hop hoppaya, işte bu kadar, atladım bile.
Vay canına be, gerçekten çok güzel atladın bebek polis. Helal olsun. Olamaz ya, çok yüksekten atladı. Bir şey oldu mu bebek polis? Sen iyi misin?
Evet kardeşim ya, sen iyi misin? Bir şey oldu mu sana? Merak etmeyin arkadaşlar, bana hiçbir şey olmadı. Baksanıza ya, nasıl yüzüyorum.
Tamam o zaman arkadaşlar, sıra bende şimdi. Şimdi de ben atlayacağım. Hı, nasıl yani ya, ağaçtan mı atlayacaksın? Ama oradan atlarsan çok kötü olur.
Evet ya, suya atlayamazsan yere düşersin. Vallahi çok kötü düşersin. Evet kardeşim, eğer atlayamazsan yere yapışırsın. Sümük gibi yapışırsın yere.
Doğru söylüyorlar ya, eğer atlayamazsam yere sümük gibi yapışacağım. Vallahi çok canım acıyacak. Of ya, burası da gerçekten yüksekmiş. Hı, işte şimdi sinirlendim. Ben de atlayacağım ya, ben de.
Olamaz arkadaşlar, atlayacak gerçekten.
Umarım bir şey olmaz arkadaşlar. Dua edelim de bir şey olmasın.
Of ya, çok merak ettim. Acaba atlayabilecek mi?
Tamamdır, şimdi beni izleyin. Bakın nasıl atlayacağım.
İşte geliyorum, hop. Aa! Eyvah, oyamaz ya, bebek asker düştü.
Olamaz bebek asker, sen iyi misin?
Evet kardeşim ya, sen iyi misin? Bir şeyler söyle. Çok korkuyorum.
Aa arkadaşlar, çok canım acıyor ya, çok canım acıyor. Çok kötü düştüm ya, çok kötü düştüm.
Olamaz arkadaşlar, yere bakın, bir sürü kan var. Evet ya, bütün yer kan oldu kardeşim. Çok kötü görünüyor.
Bence hemen Kerem komisere gidelim, yardım eder bize.
Evet ya, babama gideyim, yardım eder bize.
Aa evet arkadaşlar, babam beni hastaneye götürür. Hadi o zaman babamı çağırın.
Bebek askeri burada böyle bırakamayız. En iyisi onu taşıyalım. Evet Rüzgar ya, doğru söylüyorsun. Bebek askeri taşıyayım, eve götüreyim.
Aa tamam arkadaşlar, hadi beni taşıyın, eve götürün. Ulan bebek asker, neden böyle bir şey yaptın? Deli misin oğlum sen? Kafayı mı yediniz çocuklar siz? Böyle bir şey yapılır mı? Gerçekten size çok kızgınım.
Babacım ya, özür dileyiz. Bir daha yapmayacağız ya, söz veriyoruz.
Evet baba ya, lütfen kızma bize. Zaten çok kötü düştüm.
Sen hiç merak etme Kerem abi, bir daha böyle bir şey olmayacak. Evet Kerem abi, söz veriyoruz.
Tamam çocuklar, ben şimdi işe gitmem lazım. Siz de sakın evden çıkmayın. Bebek askere de iyi bakın.
Of arkadaşlar ya, bütün gün evde ne yapacağız ki? Ev çok sıkıcı. Rüzgar doğru söylüyor arkadaşlar, sıkıntıdan patlarız. Ne yapacağız biz? Aa buydum ya buydum kardeşim. En iyisi televizyon izleyelim. Of ya, ben televizyon izlemeyi sevmem ki. He, şuna bakın kardeşim. Allah Allah ya, ben bir şey anlamadım. Bu da ne böyle? He, ben de anlamadım kardeşim. Bu adam deli mi ya? Ne yapıyor böyle? Aa ben biliyorum ya, biliyorum. Ben anladım bile. He, anladın mı? Bize de söyle ya, bize de söyle. Bakın arkadaşlar, adamın ellerine bakın. Bakın görüyor musunuz? Adamın ellerinden büyü çıkıyor. Büyücü bunlar. He, büyücü mü? Gerçekten mi kardeşim? Evet ya, bu büyücüler istediği her şeyi yapabilir. Ne isterlerse onu yaparlar. Aa arkadaşlar, unuttunuz mu? Aref de büyücü. Aa evet evet, büyücü Aref'e gideyim. Aref abi büyü yapsın. Tamamdır kardeşim, hadi o zaman Büyücü Aref'e gidiyoruz. Koşun koşun arkadaşlar, işte geldik sayılır. Burası Büyücü Aref'in evi, geldik sonunda. Vay be, bu gerçekten Aref kardeşim, şuraya bakın. Vay be, Ejder hala resim çektirmiş, gerçekten çok havalı.
Hadi o zaman kardeşim, Aref'i çağıralım. Biri kapıya tıklasın.
Kapıyı çalmanıza gerek yok çocuklar. Ben sizi duyuyorum bile.
He, oha arkadaşlar, gözlerime inanamıyorum.
Evet ya, zaten bizi duyuyormuş ama bu nasıl olur? Evet Aref abi ya, biz nasıl duydun?
Benim adım Büyücü Aref çocuklar. Ben her şeyi duyarım.
Aref abi ya, biz büyü yaptırmaya gelmiştik.
Biraz düşünmem lazım. Demek ki büyü yaptırmak istiyorsunuz.
Evet Aref abi ya, çok istiyoruz. Ne olur ne olur ya, ne olur ne olur.
Tamam tamam çocuklar, merak etmeyin. Büyü yapacağım size.
Aref abi, ben uçmak istiyorum ya, kuş gibi uçur beni, ne olur ne olur.
Tamamdır Arda, al bakalım. Şimdi seni uçuracağım.
He, bu da ne böyle ya, ne oldu şimdi?
İşte bu kadar, artık uçabilirsin.
Tamamdır arkadaşlar, şimdi uçmayı deneyeceğim. He, aa arkadaşlar gerçekten uçuyorum. Gözlerime inanamıyorum ya, gözlerime inanamıyorum. Uçuyorum, kuş gibiyim. Vay be, şehri yukarıdan görebiliyorum. Şehir küçücük kaldı.
Tamamdır çocuklar, sıra kimde şimdi? Kim ne büyü istiyor bakalım.
Aref abi ya, beni kocaman yapar mısın? Dev gibi olmak istiyorum.
He, gözlerime inanamıyorum. Gerçekten dev gibi oldu.
Tamamdır, işte bu kadar, yaptım bile.
Oha ya, gerçekten yaptı. Rüzgara bakın. Ben bile kendime inanamıyorum kardeşim. Çok büyüğüm ya, çok büyüğüm. Siz yanımda karınca gibi kaldınız. Çok küçük görünüyorsunuz. Hayır Rüzgar, sen çok büyüksün kardeşim.
Ulan ben size bu evden çıkılmayacak demedim mi? İşte şimdi yandınız.